Lan lan, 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 Ömer! Motoru bırak! Ömer nerede? Motoru bırak diyor! Ah Ömer ah, vitesi unuttu geride ya. İyi misin sen? Ya aynı, o, o olayı ben de kaç sefer yaptım biliyor musun abi? Çektin mi? Çektim. Oh! Tamam. Yaz, Ömer İzmit'te takla. Oğlum bu takla değil, ölecektin neredeyse lan. Atlamayacak ya. Tamam ya? Direkt bir açacağız bırakacağız ya. Devam şu Devam et. Nerede kalıyoruz? Dur, frene geçeceğim. Evet. Ömer altından çık. Peki. Tamam. Yine gittim kaç abi. Kaç oradan, evet. kaç kaç. Kaç oradan. Tamam. Ha. Içi, Hadi. Açıl. Hadi. Sökeceğim. Altan plastikleri yaptıracağım geri kalanda çat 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 yaparız ya biraz zaman tamam. lazım kullan çıkarım da bak herkes şey istemiyor vallahi Bırak, bırakmaması lazım gel şurada tutun taş koyalım altına burada dur şunu bekle ya geğ durmuyor gel gel durmuyor durmuyor sıkıntı yok çek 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 uçat Tamam. Çok yardımcı oluyor onlar. Oğlum nereden yardımcı olayım daha? Tamam. Biz Türkiye ATV ekibi olarak yani böyle bir ekip kurduk. Türkiye ATV ekibi, e, Türkiye ATV olarak her hafta turlar yapıyoruz. E, tabii yılda bir büyük turlar yapıyoruz ama bu kazanın olduğu gün küçük bir tur yapmıştık. E, yaklaşık 15-20 kişilik e, her hafta düzenlediğimiz turlardan biriydi. Ama e, ATV tabii riskli bir spor aslında e, yanında görünenden çok daha fazla riskler bulunduruyor. E, o gün de Ömer arkadaşımız e, Kocaeli'nde yaptığımız bu turda e, talihsiz bir kaza yaşadı. E, kontrolü kaybederek uçurumun kenarında e, maalesef onun oradan yuvarlanmasını izlemek zorunda kaldık. E, dolayısıyla hepimiz panikledik o an ama e, kendisinde bir şey olmadığını gördükten sonra artık bunun bizde e, ölümün kıyısından döndüğü için bu da bize bir ders oldu aslında. O an aslında hepimiz tepkisiz kaldık, şoka girdik. Bir tek aramızdan bir tane arkadaşımız hemen yanına müdahale etmeye girdi ama ee, aslında çok çaresiz bir durum. O an hepimiz panikledik, ne olduğunu şaşırdık, şoka girdik. Ee, ardından da zaten hemen kendisinde bir şey olmadığını görünce artık motoru kurtarma operasyonuna başladık ee, ve motoru bulunduğu yerden uçurumdan e, çıkartmaya başladık. Ee, bu anlarda da zaten ben hepsini kamera kaydını alarak aktarmaya çalıştım. Ee, motoru oradan yaklaşık yaklaşık olarak 1,5-2 saatlik bir dilimde kurtardık. Ee, i̇lk önce ATV'lerle denedik ama kendi motorlarımızın gücü buna yetmedi. E ardından ormanda çalışan e, orman işletmede çalışan insanlardan yardım istedik. Traktörden e, vinçli bir traktör sayesinde yaklaşık 2 saatlik bir operasyon sayesinde e, motoru oradan çıkarabildik. E, Ömer kardeşimiz çok iyi şu an, hiçbir sorunu yok. E, yani dediğim gibi ölümü çok e, ucuz atlattı diyebiliriz. Ölümün kıyısından döndü. Ama kendisi şu an iyi herhangi bir sorun yok. Motorda da ufak tefek hasarlar vardı. Onları da kendi aramızda artık çözdük. Bizim mücadelemiz hep zaten zorluyorlar. Aslında biz kolay yollardan değil genelde zor yollarda bu aksiyonları yaşamayı seçiyoruz. O günkü hava şartlarının da olumsuz olması, yağmur, kar, çamur olması bizim şartlarımızı zaten oldukça zorlaştırdı. Ama... Biz de aslında bundan keyif alıyoruz. Bu şekilde eğlenmeyi seçiyoruz. En önemlisi ekipman. O gün mesela birçoğumuzda kas var ama hala olmayanlar da var. Onları da biz devamlı uyarıyoruz. Kesinlikle kas çok önemli bu konuda. Ömer'in kaskı olmasa orada çok daha kötü bir kazayla sonuçlanabilirdi. Bu yüzden bu ATV sektöründe, bu sporda ekipman çok fazla önemli. Eldivendi, kastı, göğüslüktü. Bunların hepsini kullanmalarını tavsiye ediyorum kesinlikle.